<laughs> tetikçi medya da zafer naraları atıyor filan. Yani felaket bir durum. Ve farkında değil. Farkında değil. Buyurun efendim.
Evet. Hocam süremizin sonuna doğru geliyoruz. Önemli bir gelişme var. Erdoğan'ın TRT World'ün bir etkinliğinde, TRT World Forum diye bir etkinlik adı bu. Konuşurken Türkiye'nin Filistin'le ticarete devam ettiğini belirten bazı kişiler ki bunlar genellikle ne diyelim demokratik ve bir protesto eylemi gerçekleştiriyorlar ama İslamcı oldukları anlaşılıyor. Yani Filistin'le dayanışma içindeki bazı kişiler var. Bunlar tutuklanıyor hocam.
Ne için? Anlamadım.
İsrail'le ticaret dursun dedikleri için.
Ya biliyorum, olayı biliyorum da.
İsrail'le ticaret dursun dedikleri için. Orada hatırlarsanız Erdoğan da bu protestoculara yavrum diye hitap etmişti.
Ve şey diyor.
Aynen şunu demişti. Yavrum, Siyonistlerin burada dili ağzı olma.
Ha, Siyonist dili.
Aynen Siyonistlerin dili ağzı gözü olmak suretiyle burayı provoke etmeye ne kadar çalışırsanız çalışın netice alamazsınız. Dünyadaki Siyonistler Tayyip Erdoğan'ın nerede durduğunu çok iyi biliyor ama siz hala anlamamışsınız diyor. Şimdi bu onun cevabı. Bak bu cevap kabul edilebilir. Bulunduğu yerden bunu söyleyebilir ki tümüyle yanlış.
Çünkü o kimin sesi aslında?
Tam tersini yapıyor. Tam tersini yapıyor kendisi. Ama böyle bir hitap, böyle bir tutum, böyle bir yaklaşımdan sonra onların tutuklanmasına izin vermezsiniz. O çocukların tam hemen hemen tamamı, 9 kişi tutuklandı. Tutuklananlara bakın, bakın yani nasıl muamele ediyorlar. Ağızlarını, boğazını sıkıyor korumalar. 9 kişi tutuklandı.
Ayrıca onlar Siyonistlerin sözünü mü söylüyor yoksa Gazze'deki...
Şimdi hocam ya İsrail'le ticaret yapma diyen Siyonistlerin sözcüsü olabilir mi?
Hayır öyle diyor da.
Bu, evet, bu büyük çarpıtma işte. Yani yandaş medyanın ve iktidarın dili bu. O dil şu demektir. Gerçeği ters yüz ederek kendi suçlarını başkalarına yükleyen bir üslup, bir tutum, bir anlayış, bir çizgi geliştirmek, hukuku da bunun üzerine inşa etmek. Siz diyorsunuz ki ya bu demokratik hak ve özgürlüklere aykırı, bu hukukun üstünlüğü ilkesini çiğnemektir diyorsunuz. Aa, darbe çağrısı yapıyorsunuz diyor. Mesela sizi oradan mahkemeye veriyor. Bu anlayıştır. İsrail'le ticaret yapma diyenlere Siyonistlerin ağzını kullanıyorsunuz diyor. Pes. Ve bunlar tutuklandı. İktidarın iki yüzlülüğü bu işte. İki yüzlülüğü bu. Ben bunun altını çizerek belirtiyorum, ifade ediyorum. Bu anlama geliyor. Şu Mehmet Uçum'un bugün bir değerlendirmesi vardı. Arkadaşlar sürenin dolduğunu söylüyorlar hocam. Bizden sonra Kayıt dışı programı var. Kayıt dışı programda enine boyuna görüşecekler. Üstelik de Şam'dan uzaktan bağlantıyla katılacak konukları da var arkadaşlarımız.
Uçumu yarın konuşalım.
Evet. Evet, Burçin Atılgan'ın kolaylaştırıcılığında, moderatörlüğünde Tele1 muhabirlerinin, araştırmacı, gazeteci arkadaşlarımızın katılacağı kayıt dışı programını değerli seyircilerimiz kaçırmasın, Tele1'den ayrılmasın diyorum. Hocam bana gelen mesajlara arada bir baktım, seyircilerimizin dikkatini çekmiştir. Çok sayıda mesaj ve bizim YouTube kanalımızdan size çok geçmiş olsun diyorlar.
Aa, sağ olsunlar.
Saygılarını, sevgilerini iletiyorlar.
Kardiyoloji doktoru Doçent Onur Baydar. Benim
Evet.
tedavimi yapan. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Teşekkür ediyorsunuz ona galiba. Evet.
Koç Üniversitesi'ne sağ olun.
Ben de bitirirken bir başka teşekkür edeceğim hocam. Buyurun siz tamamlayın.
Ben en son sözü söyleyeyim.
Peki. Değerli seyirciler, ben de hafta sonu Balıkesir'deydim. Balıkesirlilere çok teşekkür ediyorum. Laiklik ve Cumhuriyet söyleşilerinde hafta sonu konuşmacı bendim. Ardından kitaplarımı imzaladım. Çok büyük bir kalabalık katıldı. Salon doldu, ayakta izleyenler vardı. Giremeyenlerin bir kısmı da dışarıda beklediler. Ben Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne, Balıkesir Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne ve Balıkesir Kent Konseyi'nin yöneticilerine ve CHP İl Başkanlığı'na ve diğer Demokratik Kitle Örgütü ve Sol Partilere çok çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyiciler, Koç Üniversitesi doktorlarına, Başhekim Erdal Bey'e ve benim doktorum Onur Bey'e teşekkür ediyorum. Döndüm, geldim, barışçı, demokratik direnişe devam, kahrolsun emperyalizm.